Genel bugün fazlasıyla duyarlı ve ehbetli hissedebilirsiniz. Dokunma duyunuz ve içinizde uyandırdıkları çok güçlü olabilir. Muhtemelen aklınıza uzun zaman önce yadiğiniz bir sahne gelecek. Sizi mutlu eden anılara tutunun. Ancak sizi o anda bulunduğunuz yerden ve yaptığınız yerden uzaklaştırmalarına izin vermeyin. Akburç yorumları 26 Ocak bugünü, önümüzdeki aylarda sizin nelerin beklediğine dair gizli bir ön izleme olarak düşünün. Bu dönem hayatınızda gerçek bir dönüm noktası. Kariyer hedeflerinizde büyük bir değişiklik yapmaya karar verebilirsiniz ya da sizin ve hayatınızdaki önemli kişilerin cesur bir karar vermesi gerekebilir. Time'ı dönüyorsunuz ya da belki ailenize birilerini katabilirsiniz. O an verilen kararlar oldukça dalgalanma etkisine sahip olacak. Bu yüzden hareket etmeden önce dikkatlice dönün ve elbette kalbinize ve sezgilerinize kulak verin. Y ve kariyer burç yorumları 26 Ocak bugün kendinizi halletmeniz gereken illere geldiğinde normalde olduğunuzdan daha duygusal bulabilirsiniz. Duygusal hayatınızı günlük sorumluluklarınızdan ayrı tutmak için elinizden gelenin en iyisini yapın. Belirli bir artık etkili bir şekilde yapamayacağınız noktada boğulmuş hissediyorsanız, bu bazı değişiklikleri yapmanız gerektiğini gösteren bir işaret olabilir. Bu sırada astral enerji size daha fazla duyarlı hissettirecek. Ayakta kalmak için elinizden gelenin en iyisini yapın. Maddi durum burç yorumları 26 Ocak bugün yaratıcı fikirlere kulak vermek için güzel bir gün. Bunu her zaman fark etmezsiniz fakat içinizde bir sanatçı yiyor. Belki hayal gücünüz kendini hikaye anlatıcılığıyla ifade ediyor. Bugün arkadaşlarınıza zeki hikayeler anlatmaya son verebilirsiniz. Ya da yapmak istediğin bir ev hakkında planlarınız olabilir. Bir marangozluk projesi veya ev yenileme hakkındaki fikirlerinizi kaleme al. Yayın burç yorumları 26 Ocak kafasına göre takılan biri olman ve bağımsız yapın bugün seni ekstra fikir hissettirecek. O halde keyif ve genileme için kendine fırsatlar ver. Oldukça cömert, özgür ve sevgi dolu hissediyorsun. Öyleyse bu hisleri çevrendekilere de bulatırmaya bak. Gülümsemenin bedeli paha biçilemez. Yüzünden onu hiç eksik etmediğine emin ol. Enerjini diyavur ve etki alanını ne kadar geniletebileceğini gör. Bir azimliğin sözcüsüyseniz, bugün herkes size kulak verecek. Söyleyecekleriniz bazı yerleri kanlılara da itirebilir. Bunu kendiniz için ya da başkası için yapmanızdan bağımsız olarak bugün sarf ettiğiniz sözler sizin için son derece faydalı olacak. Bu deneyimin meyvelerini yakın zamanda toplayacaksınız. Bu yüzden korkusuzca konuşun. Gelişiminizi engelleyen eski prensiplerden kurtulmanın tam zamanı. Kişisel yaşamınızı radikal anlamda etki edecek evlilik, boğanma gibi konular gelebilir. Ev, Kariyer, yağmalarınızı toparlama ya da itirme kararı alabilir. Bu alanlarda köklü dilimler yapmak isteyebilirsiniz. Sorumluluklarınızın bilincinde hareket etmelisiniz. Hem kendi, hem ailenizin sağlığına dikkat edin. 26 Ocak 2021 Pazartesi yorumu. Haftanın ilk gününde hayallerinize ulaşma noktasında ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Ufakcık hatalar sanki önünüzde de oluyor gibi hissedebilirsiniz. Enerjinizdeki olumsuzluktan doğru anlamda yararlanmaya çalışmalısınız. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorunla karşılamayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini kendiniz için yapmanız gerektiğini unutmayın. Boğa burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Boğa burcu bugün Ak İlişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilgi hayatınıza karşı olan güveninizi tazelemek isteyeceksiniz. Duygularınızı biraz olsun kontrol altına almalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Mücadele etmeye devam etmelisiniz. Boğa burcu günlük yorumu kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda sizi zorlayan her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Sorumluluklarınızı doğru anlamda yerine getirmeyi bağıracaksınız. Temaslardan istediğiniz sonuçlar alabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Boğa burcu günlük yorumu maddi durum. Boğa burcu günlük maddi yorum. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek herhangi bir harcama yapmadığınız sürece herhangi bir olumsuzlukla karşılamayacaksınız. Elinize geçen fırsatları mutlaka daha doğru değerlendirmeniz gereken bir gündesiniz. Eşiniz sizi kıskanıyor olabilir. Ona hissettirmeden bu sorunun kaynağını bulmaya çalışın. Aklınızda olan her düşünceyi gerçekleştirebilecek güce sahipsiniz. Yeter ki insanların sizi etkilemesine izin vermeyin. Gün içinde maddi konular, iyi ve para konularıyla ilgili elinizde kalan ve tamamlanması gereken ilerle uğrayabilirsiniz. Kontrolünüz dışında kalabilecek durumları göz önüne almayı ihmal etmemelisiniz. Akşam saatlerinde yemeği kaçırma.